Ve efendim tekrar stüdyomuzdayız. Uzman konuğumuzu stüdyomuza aldık. Çok önemli bir konuyu konuşacağız kendisiyle, öyle değil mi hocam?
Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Genel cerrahi uzmanı doçent doktor Kamil Gülpınar efendim stüdyo konuğumuz.
Hoş bulduk. Evet.
Obeziteyi konuşacağız, obezite cerrahisini konuşacağız ve aslında tüm yönleriyle ele alacağız bu konuyu.
Obezite dosyasını açacağız.
Evet.
Aynen öyle. Şimdi tabii klasik bir soru olacak belki ama ekran başında izleyen birçok izleyicimiz bunun farkındalar artık, yani obeziteyi çok konuştuğumuz için ama e, tanımlayacak olursak obeziteyi, obezite nedir?
Hı hı. Evet. Evet, yani güzel bir soru. Herkes aslında çok uzun süredir bu obezite ülkemizde tartışılıyor. Çünkü tüm dünyada olduğu gibi bizde de bir halk sağlığı sorunu haline geldi. Onun için kimler obez, kimler değil, kimler şişman, kimler kilolu bunları bilmekte fayda var. Çünkü obezite dediğim gibi bir halk sağlığı sorunu ve bir hastalık. Bunu bir hastalık olarak kabul etmek gerekiyor. Obezite şişmanlık.
Hı hı.
Bizim ilgilendiğimiz obezite hastalıklı şişmanlık. Yani şişmanlıkla beraber bazı hastalıklar ortaya çıkıyorsa, şişmanlık kendi başına bir hastalık durumu oluşturuyorsa bu kişilere obez diyoruz, şişman diyoruz, e, hastalıklı şişmanlık diyoruz. E, tabii bunu belirlemede kullandığımız bazı kriterler var.
Hı hı.
Hastanın kilosu, boyu çok önemli.
Yani kişinin kaç kilo fazlası olursa e, obez sayılır?
Evet, kişinin yani kitabi bilgi otuz beş kırk kilo fazlası olanları, e,
Hı hı.
Hemen hemen ortalama diyeceğimiz rakam otuz beş kırk kilo.
evet, evet ortalama, evet ortalama bu kilo fazlaları olanlara obez diyoruz. Ama sadece kilo fazlası veyahut da sadece boy ve kiloya bağlı olarak hesaplamalarla bir insana hastalıklı şişman dememek lazım. Ee, buradaki yağ oranının fazlalığı, bel çevresinin kalınlığı,
Hı hı.
Kalınlığı.
e, mesela Arnold Schwarzenegger'i ben hastalarıma örnek veririm. O en fit olduğu zaman da kas kütlesi çok fazlaydı. Onun da vücut kitle endeksi yüksek
Yüksekti.
Yüksek çıkabilirdi, doğru.
çıkabilirdi ama kas oranı çok fazlaydı onun. O bir hasta değildi. Ama burada yağ oranının da fazlalığı çok önemli. Yağ oranı fazlalığı ile birlikte vücut kitle endeksi de yüksekse, hastanın otuz kırk kilo fazlası da varsa bunlara hastalıklı obez diyoruz.
Kas oranı da yüksek ise, yağ da yüksek ise yine obez sınırları içerisinde değerlendirebilir miyiz?
Hı hı. Değerlendirebiliriz. O zaman vücut kitle endeksi değerlendirmede kullandığımız bir parametre haline geliyor. Ee, özel tartılar var, siz de bilirsiniz. Ee, o özel tartılar kullanılarak hastaların yağ oranları belirlenebiliyor. Vücut kitle endeksleri de belirlenebiliyor. Ona göre hastalarımıza sizde şöyle şöyle problemler var, siz obezsiniz, hastalıklı
Hı hı.
Kısa süre önce kilo almışlık, çok hızlı kilo alma e, hadisesi.
obezsiniz söyleyebiliyoruz. Hı hı.
Obezitede özel bir konumu var mı? Yani benim benim kilom aslında uzunca bir süredir e, beş kilo on kilo fazlaydı.
Hı hı.
Sonra böyle bir şey yaşadım, bir olay yaşadım.
Evet. Bir anda.
Mesela doğum sonrasında da
Birdenbire doğum sonrası
Evet.
olabilir değil mi?
gibi böyle bir, bir psikolojik bir zorluk yaşadım.
Olabilir. Ya bunların çok çeşitli, tabii çok çeşitli nedenleri olabiliyor. Zaten sorunuzu tam tamamlarken söylediniz. Bunların en başında duygusal yeme bozuklukları geliyor aslına bakarsanız. Hastaların psikolojik sorunları çok hızlı bir şekilde kilo almalarına neden oluyor. Ailevi yaşantısında problemler olabiliyor, iş yaşantısında problemler olabiliyor. Bunu çözmek için hasta kendisini yemeğe verebiliyor.
Hele bir de yaş belli bir sere-, se-, e, sayıya geldiyse, belli bir yeri geçtiyse metabolizmanın da yavaşlamasıyla birlikte hızlı bir şekilde insanlar kilo alabiliyor. Bazen endokrinolojik bazı hastalıklar, yani hormonal bazı hastalıklarda da hasta çok hızlı bir şekilde kilo alabiliyor. Zaten obezite dediğimiz hastalık multidisipliner incelenmesi gereken bir hastalık.
Tek bir tek branşın işi zaten değil.
Tabii tabii. Değil, değil, değil.
Endokrinoloji, genel cerrahi, psikiyatri.
Bravo. Kesinlikle, kesinlikle. Zaten Sağlık Bakanlığı'nın da bu konuda e, bazı düzenlemeleri var.
Değerlendirilmesi gerekiyor.
Hızlı hayata geçirdiler. Bunu çok önemsiyorum ben.
Ülkemizde ne durumda? Avrupa ile, Amerika ile, başka ülkelerle ne durumda obezitenin durumu?
Genel olarak obezite. Aslında e, Amerika ile bu konuda yarışıyoruz. Yani en, evet, en kötü yerden yakaladık Amerika'yı, öyle söyleyebilirim.
Hiç iyi bir yarış değil ama bu. Evet.
Ee, özellikle bin dokuz yüz seksenli yıllardan sonra obezite hızla artış gösterdi ülkemizde. Bu işte fast food'un e, Türkiye'ye girmesiyle birlikte o eski e, Türk alışkanlıklarını terk ettik yiyecek içecekte.
Evet.
Bir de hareketsiz yaşam belki de, değil mi hocam?
Daha sa- kesinlikle. Hem e, işte bu e, yeme alışkanlığı ile ilgili değişiklikler hem de teknolojik ilerleme.
Hı hı.
Yani artık her yere, evet, her yere araçla gidiyoruz aynen.
Büyük şehir yaşantısı. Ee, bir, yakın bir zamanda bir şeyde okudum. Ee, diş hekimliği ile ilgili bir, e, implantla ilgili bir e, makalede dikkatimi çekti.
Hı hı.
Dünya genelinde, dünya üzerinde insanların en çok azalan reflekslerinden birisi çiğneme refleksiymiş.
Evet.
Hemen yiyeceği alıp yutuyor muyuz?
Kahve içiyoruz. Hemen köşe başındaki bir yeni e, yaşantımıza giren kahve e, içme alışkanlığı dükkanlarından kahve alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hemen e, ilk ulaştığımız şeyler fast food.
Evet.
Bir fast food, düşünsenize Gaziantep'in yuvalama çorbasıyla yan, yanında bir e, başka yemekle gitti, giden bir sofra e, adabında karnımızı doyurmak için yaklaşık yirmi dakika, yarım saat yemek yiyerek beslenirken belki beş bin kez, üç bin kez çenemizi
Tamam. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Çiğnerken.
Çiğnirken.
çiğne kullanırken iki hamburgerle geçen bir e, öğle yemeğinde toplasanız üç yüz defa <laughs> çiğnemeyeceğiz bile e, yanında içtiğimiz kolalı, gazlı içeceklerle birlikte enerjinin kaç katını alacağız.
Evet, evet. Hı hı.
İşte obezite sanıyorum buralarda saklı bunun sırrı.
Doğru. Bu da var. Tabii ki bu da çok önemli etkenlerden bir tanesi. Zaten biz ameliyat ettiğimiz hastalara mutlaka çok iyi çiğnemelerini salık veririz ameliyattan sonra. Katı gıdaya geçtiklerinde bunları çok iyi çiğneyin. Yani obezlerde genelde zaten çok az çiğneyerek yutmak gibi bir alışkanlık da var.
Evet.
Ee, çok çiğneyerek yutmak hem midemizde daha uzun süre tutabilir besini hem de kan şekerimizi midemizdeyken gıda yükselterek o tokluk hissini yaşamamıza neden olur ve daha az yememize neden olur.
Daha az yiyoruz değil mi?
Evet, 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 evet.
Hızlı bir şekilde o gıdaları tüketmek çok daha fazla gıda tüketimine, daha fazla yemek yemeye, daha fazla kalori almaya, zaten işte az önce de belirttik, günümüz şartlarında pek hareket de etmiyoruz.
Hı hı.
O kalori fazlasını da yağ olarak depolamamıza maalesef neden oluyor.
Peki şunu merak ediyorum. Şimdi günümüzde Obezite Sağlık Bakanlığı yüzde otuzlara varan bir obezite olduğunu açıklıyor.
Evet. Doğru.
Ülkemizde ne yazık ki günden güne artıyor. Dünya Sağlık Örgütü obeziteyi artık on riskli hastalık arasına aldı.
Doğru. Doğru.
Bunu bu şekilde lanse ediyor. Peki e, bizler ne yapabiliriz? Yani obeziteyle bireysel olarak mücadele noktasında özellikle biz annelere sanki çok mu görev düşüyor?
Evet. Annelere çok büyük görev düşüyor. Çocukları ile ilgili de çok büyük görev düşüyor. Dünya Sağlık Örgütü en büyük on sağlık probleminden biri olarak niteledi. Doğru, haklısınız. Stephen Hawking tanırsınız.
Evet.
E, dünyaca ünlü fizikçi. E, çok uzak olmayan bir geçmişte kaybettik kendisini.
Evet.
Dünyanın gelmiş geçmiş en zeki insanlarından biriydi.
En gelişmiş beyin gücüne sahip kişidir diye de geçer.
Evet, yani evet, hatta Einstein'la kendisi kıyaslandı defalarca.
Kıyaslanıyor.
Ee, onun ölmeden önce söylediği şeylerden bir tanesi dünyanın birincil problemi olarak niteledi. Stephen Hawking, evet, obeziteyi insanlık için en büyük tehlike dedi.
Obezite.
Terörden de, ekonomik zorluklardan da, bunlardan da daha tehlikeli olarak tanımladı.
Çünkü sinsi değil mi? Farkına varamıyoruz.
Evet. Çünkü herkese ulaşabiliyor obezite.
Mutlu ölüm.
Mutlu ölüm, aynen.
Mutlu ölüm ki insanlar çok mutlu olarak bu e, zehirle hayatlarını geçiriyorlar.
Evet. Aynen. Evet, çok güzel bir tabir aslında bu bir zehir. Yediğimiz gıdaların çoğu maalesef yani bize çok tatlı geliyor, çok e, bizi mutlu ediyor yerken.
Hı hı.
Çok fazla da tükettiriyor bu yeni nesil gıdalar. Hem hızlı bir şekilde yemenizi sağlıyor, hem ucuz, ulaşımı çok kolay, hem de çok fazla yediriyor size.
Kamil Hocam, siz bunu iş edinmişsiniz, branş edinmişsiniz. Ne yapıyorsunuz peki obeziteyle mücadele için?
Evet. Şimdi şu konuya bir değineyim, onu da söyleyeyim hemen doktor bey. Kusura bakmayın çünkü çocuk kısmını ben çok önemsiyorum.
Elbette.
Benim de bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Ee, çocuklarımızı obeziteden korumayı çok önemsiyorum. Çünkü hani benim çocukluğumla oğlumun çocukluğu arasında ciddi fark var. Yani ben hep sokaklarda oynadım, kardeşlerimle top oynadım, arkadaşlarımla teneffüslerde, okulda e, sürekli koşar e, ve yediğimizi yakar haldeydik. Şimdi çocuklarımızı tabii bunlardan korumakta güçlük çekiyoruz. E, teneffüsler daha kısa. Çocuklar teneffüslerde de çoğu okulda telefon serbest, ellerinde telefon.
Ne yazık ki.
Koşmuyorlar, hoplamıyorlar, zıplamıyorlar. Yani çocukluğun gerektirdiği şeyleri yapmıyorlar. Hepimizin evlerinde maalesef ki ben eve sokmamaya çalışıyorum. Bu kısmen başarıyorum, evet.
Başarabiliyor musunuz?
Başarıyorum. Yani tabii bu kadar dış uyaran varken çocuğu tamamen bazı şeylerden uzak tutmak mümkün değil ama benim çocuğum normal kilolu. Bunu başarmaya çalışıyorum. Şunu söylemekte fayda var. Sakın yanlış anlaşılmasın. Yani e, kilosu olan insanlar ya ben diyet ve egzersizle, doktor bey ne diyor? Diyet ve egzersizle ben kilo veremez miyim?
Bunu ayırmak lazım.
Destek yöntem olarak elbette kullanılmalıdır.
Evet. Diye akıllarına bir soru gelebilir. Hayır, öyle demiyorum. Herkes diyet ve egzersizle kilo verebilir. Ama üç kilo verir, ama otuz kilo verir, ama seksen kilo verir. Bunu başarabilir. Ama burada asıl sıkıntı sürdürülebilir kilo kaybını sağlamak. Yani diyet ve egzersizle o kilolara indiniz, orada durabiliyor musunuz? Yani evet, evet, çok güzel.
Yo-yo etkisi diye bildiğimiz bir etki var hocam.
Ee, bu yo-yo efekti.
Başlıyor.
Ee, bu kiloyu verir bu hastalar.
Sonra geri.
altı ay uğraşır, otuz kilo verir. Ya ben otuz kilo verdim, şunun tadına bakayım, aa bu neydi falan falan gibi ufak tefek şeylerle başladığı anda abi bir bakar bir ayda verdiği bütün kiloyu fazlasıyla almış.
Hmm.
Yani buna işte yo-yo etkisi diyoruz. Yo-yo'yu hepimiz biliriz. Atınca yavaş yavaş aşağıya iner, çekince çok hızlı bir şekilde elimize gelir.
Geri gelir.
Yani yavaş kilo verilir. Dikkat etmezseniz evet çok hızlı bir şekilde.
Hızlı geri alınır.
Cerrahi yöntemlerin vaat ettiği şey E, sürdürülebilir kilo kaybını sağlamak.
Şu anda animasyonumuz da dönüyor ekranda hocam.
Evet.
Buradaki yöntem hangi yöntem?
Evet, bu bir sleeve gastrektomi olarak tabir ettiğimiz tüp mide yöntemi.
Tüp mide yöntemi.
Evet, midenin dikey olarak e, büyük bir kısmının alınması.
Tüpe benzer şekilde dönüştürülmesi.
Evet, evet.
O yüzden adını tüp konulmuş.
Yani evet, bazen ak- akıllara midenin içine bir tüp mü konuluyor diye geliyor ama evet, mide tüpe benzediği için o da tüp mide.
Evet, bir, bir, bir tüpten geçiyor belki diye.
Yani ameliyatı bitirdiğimizde mide tüpe benziyor. Tüp mide, muz mide denilebilir buna. E, temel olarak etki mekanizması şu. Midenin hacmi küçülüyor. yüzde seksen seksen beşi alınıyor midenin. Bu da doğal olarak hastanın yeme kapasitesini çok azaltıyor. Sadece yeme kapasitesi azalırsa e, bu yeterli midir? Hayır, bunun bir de hormonal etkisi var tüp mide ameliyatının.
Hı hı.
E, açlık hormonu salgılanıyor midenin fundus dediğimiz bölgesinden e, ve vücutta en fazla salgılanan bölge burası. Bu çıktığı için fundus da çıkıyor bu ameliyatta. Hasta özellikle ilk altı ay e, daha az acıkıyor. Hatta acıkma hissi.
Hormon yok, açlık yok.
Evet. Aynen öyle.
Aslında güzel bir yöntem. Keşke bunun bir ilacı olsa hocam.
Aynen öyle. Keşke o zaman ben Hataylıyım. Hep beraber ilacı içer yeriz.
<laughs> Değil mi?
Yani bizim yemeklerimiz çok ünlüdür. Yani <laughs> öyle.
Hemşerim mi hocam benim?
Aa, ne güzel.
Evet.
Ha, bilmiyorum gerçekten. E, gerçekten çok güzel yeriz. Gideriz Hatay'a.
Belki de keşke
E, evet, hapları